Günü'nde vizyona girecek. Savaş Bey, ilk önce sizden başlayalım. Alışılmışın dışında bir proje geliyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben önce sözü Aslı'ya bırakıyorum.
Aa.
Evet.
Bomba sen de patladı.
Evet, sözü önce Aslı'ya bırakıyorum. Evet, buyurun Aslı Bekiroğlu.
Neydi sorumuz efendim?
Alışılmışın dışında bir proje, sinema filmi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya vallahi bence çok güzel bir iş. Zaten çok severek kabul ettiğim bir iş oldu. Sette de çok güzel eğlendik. Bu da bir filmin bir de amacı var Savaş hocamızın değinmek istediği. Bu romanlar hakkındaki bu ön yargıyı, onların hakkındaki ön yargıyı kaldırmak adına. Zaten niye var onu da anlamış değilim. Güzel bir film oldu. Çalıştığım için mutluyum. Teşekkür ederim.
Çekimler nasıl geçti peki? Oyuncu uyuşumları nasıl geçti aslanım? Biraz bahsedebilir misiniz?
Çekimlerimiz çok güzel geçti. Yani çok keyifli geçti. Her şey keyfindeydi yani. Savaş hocam dediğimizi iki ettirmedi sağ olsun. Ben artık sözü Anıl Bey'e bırakıyorum.
İşte bu ya,
<laughs>
Evet.
işte bu ya.
Anıl Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Güzel bir film, güzel bir proje. Çok önemli bir günde yayınlanacak aslında. Dünya Kadınlar Günü'nde yayınlanacak. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bizim için de çok anlamlı günü. Öncelikle ben burada Savaş Hoca'ya teşekkür ediyorum. Böyle bir oyuncu kadrosunu bir araya getirdi. Biz bunu bir sene önce çekmiş olsak da aslında Savaş Hoca bunu kendine seneler öncesinden beri dert etmiş, değil mi?
Evet.
Onun için çalışmış, sonra kendi hayalini bize aktardı. Teker teker tüm oyuncu arkadaşlara anlattı. Biz de onun hayaline ortak olduk çünkü güzel bir amaca hizmet ediyordu. Bir karşılığı vardı. Proje burada ekstra anlam kazanıyor. Biz de burada roman arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin bir sesi olacaksak, aynı olacaksak ne mutlu bize. Sadece evet, burada biz hayatımız roman diyoruz. Roman arkadaşlarımıza, bu arada Şen Mahalle'ye de buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten bize çok güzel mahallesini açtılar.
Evet. Ve destek de oldular bize kendileri.
Çok güzel misafirperver oldular.
Evet.
Biz de aslında orada gördüğümüz neyse birebir onu aktarıyoruz bu filmde. Bu filmde eğlenceli anlarla çok fazla hem güleceğiz hem de gözyaşı döktüğümüz de olacak. Umarım amacına hizmet eder. Ben buradan ekstra şunu söylemek istiyorum. Evet, burada başta Roman kardeşlerimiz olmak üzere hiçbir dil, din, ırk, etnik köken ayırmaksızın hepimizin sadece insana insan olduğu için değer verdiğimiz ve insanı insan için sevdiğimiz günleri tecrübe etmek dileğiyle diyorum.
Cem Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Bravo, tebrik ederiz. Cem Bey, sizden de birkaç bir şey alalım.
Zaten söylenmesi gereken her şeyi Anıl da Aslı da söyledi. Çok keyifle çalıştığımız, Savaş Hoca'nın hayaline ortak olduğumuz ve oldu. Ondan sonra ve çok da güzel bir ekiple, Yapsek gibi inanılmaz eğlenceli bir set ortamında çok keyifle çalıştık. Umarım herkes de zaten gülmeye çok ihtiyacımız olan bu günlerde bu filmi izlerken daha anlamlı kahkahalar, daha altı derin duygusal anlamlar taşıdığı kahkahalar atacağını umut ediyorum. Güzel bir film.
Filmin müziklerini de siz yaptınız. Nasıl geçti çalışmalar?
Evet. Bu Filmde iki tane bestem var. Aynı zamanda müziklerini de sevgili Osman Taştaş'la birlikte sabahlara kadar stüdyoda. Savaş Hocam da bizi yalnız bırakmadı sağ olsun. Böyle bir ekip çalışmasıyla filmin hem müziğinde hem şarkılarında katkım oldu.
Arzu Hanım, siz de şöyle alalım, neler söylemek istersiniz Dilara Hanım.
Evet, Dilara büyük bayraktar, buyurun.
Ya evet, aslında herkes her şeyi söyledi. Çok güzel, çok keyifli bir film oldu. Umarım tüm önyargıların kırıldığı, çok keyifle izlenebilecek, İzlerken hem keyiflenebilecek hem bazen düşündürebilecek bir film çıkarmışızdır ortaya. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz.
Savaş Bey, son olarak sözü size vermek istiyorum ben.
Evet, Aslı ben buyurun. Çok
Çekimler Çanakkale'de gerçekleşti. Çekimlere gittiğiniz esnada deprem gerçekleşti diye biz biliyoruz ama ertelendi biraz. Yoğun bir süreç içerisinden geçtiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Tüm oyuncu arkadaşlarıma teşekkür ederim. Böyle projede oldukları için. Çünkü biliyorsunuz tüm oyuncular gelen senaryoları önce okurlar ve kendilerini karakter olarak benimserlerse kabul ederler. Anıl gerçekten Aslı, Cem, Dilara, diğer oyuncu arkadaşlarımız da bir takım mazeretleri var. Bu arada İstanbul'da, İzmir'de olacağız, Çanakkale'de olacağız. Birkaç yerde daha gala yapacağız. Onlar da oraya katılacak inşallah. Bu arada benim kızım. Hoş geldin. Sen olmasan olmazdı zaten. Benim aşkım kızım. Babacığım. Şimdi bu proje Hayatımız Roman. Neden Hayatımız Roman diyoruz? Çünkü aslında baktığımız zaman romanın anlamı insan. Bunu biliyor muydunuz?
Yani kısmen.
Romanın anlamı hepimiz yani romanız. Yani biz burada ikinci sınıf vatandaş muamelesi gören vatandaşlarımızın, halkımızın sesi olalım hep birlikte bir mesaj. Çünkü sinema bir mesaj vermektir. Yani bir oyuncunun, bir yönetmenin o filme imza attığında karakteriyle, senaryosuyla, yönetmen adıyla mutlaka izlenme bir mesaj vermesi gerekiyor. Bana göre bir sinemanın. Bu sinema filmi de alışılır dışında bir mesaj veren bir sinema filmi. Çünkü bugün galada baktığınız zaman 81 il ve ilçenin tüm Türkiye Roman Federasyon Başkanları ve dernekleri. Bu Türkiye'de ilk kez oluyor bu arada. Çünkü Roman toplumu ve halkı bu projeyi sahiplendi. Oyuncularımız da karakterleriyle, verdiği mesajlarla ve setteki uyumuyla da muhteşem bir projeye ben imza attık diye düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olacak. Sinemayı izledikten sonra da insanlar sinemadan çıktıktan sonra en sevdiği ya da üzüldüğü, kırıldığı, kalp anlamında gönül kırıklığı olan insanı çıkacak ve arayacak. Özür dileyecek. İşte bu film öyle bir film.
Bu kadar da iddialı geliyoruz diyorsunuz.
Bir sevgi bağı oluşturan bir filmi. İnşallah hepimiz hayırlı olsun. Evet, pastamız geldi galiba. Hayatımız Roman pastamız geldi galiba. Evet.
Evet. Evet.
Yok, mikrofonları almayalım.
Böyle yapamıyoruz.
Yok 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 onlar.
Öyle çok şey yapma istiyorsan. Nasıl yapalım? Evet. Gel Aslı'ya başladık. Pastayı üflüyoruz. Evet.
Hep birlikte üflersek bir görüntü alırsak süper olur.
Evet.
Tamam abi, mikrofonları çekelim.
Gel böyle Yağmur. Yağmur gel böyle. Gel Aslı burada. Evet. Evet.
Evet.
Tamam. Kim? Benim kızım mı? Gel babiş. Gel babiş. Hadi bakalım. Evet. 1, 2, 3, üfle. Üfle üfle.
Evet, hayırlı olsun diyelim. Hayatımız Roman filmi.
Evet.
Gişesi bol olsun diyelim.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.